Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nostalji S M yirmi kariyeriyle beraberiz. Gerçekten beni duygulandırdı. S M yirmi ile ben e, YouTube'a başladım, bir yerlere geldim ve S M yirminin heyecanını özledim. Siz de çok istiyordunuz. S M yirmi nostalji gelir mi, gelir mi, gelir mi? Aha da geldi arkadaşlar. Bir S M yirmi nostalji yapalım. Nostalji bir kariyer. Zorlandım. Antrenmanlar, talimatları falan merak ettim. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Taktiği ilk başta bir afalladık vesaire derken bir bölüm geride bıraktık. Hazırlıklarımızı yaptık. Bakalım e, inşallah hoşunuza gider. Siz nasıl bir şey hissedeceksiniz izlerken onu da merak ediyorum. Yorumlara yazın ne hissettiniz arkadaşlar. Videomun devamına geçeceğim ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Nostalji kariyerimizde Gençler Birliği'ndeyiz. Türkiye'den giriş yapacağız. Gerçekten çok enteresan, duygulandım. Ben bu oyunla YouTube'da çünkü dediğim gibi hani yükseldim. Bir noktaya geldim. Ee, bakalım hatırlayacağız mı? Neler de değişmiş, ne olmuş hiçbir fikrim de yok. Bunda ilk önce bir tesislere gidelim arkadaşlar. Bakın yine tesis geliştirme falan var ama ben e, önce antrenmana gideceğim. Mali durumumuz ne bilmiyorum ama bütün paramızı bir tesislere yatıralım önce. Şimdi antrenman seçmemiz lazım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bunda nasıl yapıyordum ben ya bütün maçlar oyuncular kaldırabilsin diye. Vallahi hatırlamıyorum ama dur. Temel hücum çalışalım. Temel savunma çalışalım. Akşamına temel fizik yapalım. Çarşamba temel hücum yapalım. Akşamına kaleciler çalışsın. Perşembe temel savunma yapalım. Şimdi savunma hücum hepsi iki oldu. Pazar günleri temel fiziksel ekle. Kaleci oynayacağı için zaten gelişecek. Temel hücum yapalım ya. Böyle bir çalışma yapalım. Takımımızı falan fazla bir yormayalım. Gelişimler yavaş olursa sonra yine deneriz bunları.
Hmm, mali bütçemiz neydi ya? Şu tesisleri falan geliştireceğim ama önce bir transferlerimi yapayım, ondan sonra ha, iki milyon param var. Oo, param da yok. Tabii de taktik denememiz gerekiyor. Bunun taktikleri şöyle bakıyorduk değil mi? Evet. Burada taktiği buradan seçiyoruz. Kendimiz yapmıyoruz. Öyle kaydırma zevkimiz <laughs> maalesef yok. Daha geniş hücum. Yaratıcılık normal. Orta savunucuya topa doğru oyna. Valla tam saha top kapma tarzı normal, savunma çizgisi yüksek. Önde savunma kuracağız. Rolleri seçeriz birazdan da dur. Şeyi nasıl yapıyorduk? Ha, üstüne basıp yapıyorduk. Bak bunu da unutmuşum. Arka kanat, arka kanat. Stoper baba. Stoper. Oyun kurucu dört iki iki e, hatırladığım en iyi taktik bu. Başka taktik bir denemeyeceğim. Direkt de başarısız <laughs> olmayalım. Kanat. Kanat. Genel forvet. Genel forvet. Evet, hatırladığım en iyi sistemim buydu benim sanırım. Yanlış hatırlamıyorsak tabii. Şimdi arkadaşlar e, bu kısmı size tek tek gösterip uzatmaya gerek yok. Ben şimdi elimdeki oyuncuların hepsini bir listeye koyacağım. Buraya bir geçeyim. Bir yandan da transferlere başladık ve Leonardo Castro on beş dokuz yüz elli vereceğiz Leonardo Castro'ya. Serbest piyasayı kurcalıyoruz. Son listeden çıkar. Romulo. Vallahi gel sen ya. on iki yüz. Hatta dur, elimdeki oyuncuları satmadan yapamam onu. Ee, Miller. Kaleci Miller de var burada. Şu Ali, e, Ali'ci de. Nazer Ali de iyi. Neyse. Birazdan bir kadro kurarız ama hazırlık maçına geldik direkt. Stanku. Stanku sen forvete gel. Senin yerine kim orada oynar? Floyd Ait oynar. Neyse. Şöyle bir hazırlık maçını bir geçelim. Benim bildiğim kadarıyla reklam çıkmayacak ama şöyle hazırlayalım. Yine reklam çıkarsa durduralım.
Yani çünkü benim burada da şeyim vardı, evet. Paixão golü attı ama karşılık verdik. Benim burada da e, ne diyorlar ona? V I P üyeliğim olması gerekiyor. S S M burada oynamıyor. Arnason da oranın oyuncusu değilmiş. Yanlış oyuncu oynatmışız. Fabio Baiano'yu al oraya. Sefa Yılmaz da buraya gelsin. Haydi bakalım. üç bir öndeyiz. Arnason yanlış yerde oynadı halde golleri attı. beş üç öndeyiz. Taktiğimiz herhalde kötü. <laughs> Çok fazla mı ofansif oynadık? Dur bakalım, onu bir şey yaparız. Gerçi geniş oynadığımız zaman Leonardo Castro yapsın bakalım da. Ben şeyi yapayım bir saniye taktikte. Dur abi. Dar değil de genişletelim. Daha da daraltalım ha. Ee, daralttık. Gerisi tam sağ önde baskılı oynayacağız işte. Oynayacağımız futbol bu. Kiralık gitti. Kirayı sonlandırıp satmayı burada yapamıyoruz demek ki. He, ben öyle para kazanırım diye düşündüm ama yanlış bir düşünce içine girmişim arkadaşlar. Aite sakatlanmış, geçmiş olsun. Polovecci Florenza'ya gidiyor. Git bakalım sen. Berat Tosun. Ndiaye. Tamam, bu paralar güzel paralar da. Arkadaş ee, stoper bir tane alacağım. Benim alacağım maliyete uygun iyi stoper kim var? Evolt, Platings var. Transfer teklifi yap baba. dört milyon değerim var Platings'in. Hmm. Takımıma da katılmak istemiyormuş Evolt Platings diyor. Neyse, ben birazdan transferleri daha da hızlandırırım o zaman. Biraz bir oyuncu satalım. Dur dur dur. Deniz Yılmaz'a da teklif varmış. Onu da sattık. Şöyle mesajlar bir temizleyelim. Karışmasın. Yapacağımızı yapacağız daha da. Paramız ne oldu? dokuz milyon. Dur bakalım, ben bir transfer listesini kurcalayayım. Satış yapamadık. İstediğimiz transferleri de yapamadık ama nasıl bir takım olacağız bilmiyorum. Williams. Sessegnon yerine gelsin. Moya sağ bekimiz yok.
Şuraya gelsin. Erdem Özgenç arka kanat Williams on altı yaşında sağ beke gelsin. Hatta şöyle yapalım, oyuncular normal profiline bakalım bir. Şu Diallo. Diallo normalde çift yönlü. Tamam, Diallo'yu çift yönlü de kullanırız. Erdem Özgenç ne oynuyor? Erdem Özgenç arka, Erdem zaten sağ bek yediye çektik. Stoperlerden mi? Şu Yasin ne? Defansif orta saha Yasin'miş. Şimdilik o zaman şöyle yapalım. Diallo çift yönlü yerine gelsin. Ee, biraz önce kimi aldım? Bir tane genç transfer yaptık. Maya Arnason Foyt. Neyse böyle bir başlayalım olmazsa maça. He, Williams buradaymış. Yanlış yerde oynatmışım. Moya'yı sağ beke çektik değil mi? Bir Keçiören Gücü hazırlık maçını böyle bir atlatalım arkadaşlar. Moya sağ bek yirmi iki numara geçsin. Pelistri yirmi dokuz. Williams otuz sekiz numara. Seko Koita yirmi numara golcü. Bayano da geçsin ya. Şuradan altmış dört numara verelim, hadi gidelim. Valla burada yine maçlardan önce reklamları geçmeyle uğraşacağız arkadaşlar demek ki. Çünkü reklama giriyor, sıkıntı mevzumuz <laughs> devam ediyor. Gençler Birliği gol atamıyor derken bir tane salladık. Castro ve Seko Koita forvetlerimizde. Kandeyaş, Kandeyaş Show, Seko Koita da attı. Keçiören Gücü'nü dört sıfır yeniyoruz. Yani hazırlık maçı bunlar. Alt lig takımları. Bu dört bizi aldatmasın. Takım istediğim gibi değil. Özellikle orta saham çok sallanıyor. Orta sahamda hiçbir şey yok. Polamot sol bekte tamam okey de. Moya da okey. Stoper defansım okey. Kanatlarda Pelistri okey. Kandeyaş'ın yerini alacağım. Forvetlerim aslında okey değil. Şey forvetlerim de okey. Sol kanat ve iki tane orta saha ihtiyacım var. Daha sonra olursa kaleyi de değiştireceğiz de. Rollere bir gelelim. Takımda en iyi kaptan kim olabilir? Şöyle yüksekliklere bakalım. Polamot, Diallo, Pelistri, Willem, Koita, Castro, Kandeyaş, Diallo.
Tamam, kaptan Koyt olsun. Penaltıcı şöyle sağlam penaltı atacak kim var? Peliti, William Koita, Castro. Serbest vuruşlarda kim var? Hop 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 hop. Hep kırklarda dolanıyor. otuz ikilik. Koita, oyunu senin üzerine kuracağım oğlum. Köşe vuruşları Kandeyaş. Kandeyaş'tan daha iyi orta açan yok herhalde. Kandeyaş şu an oynarken o atsın da sonra ayarlarız onu. Galatasaray Akhisar Süper Kupa finali penaltılarda Akhisar'ın oldu. Oyun bayağı değişik ama ya. Sponsor mu sponsor var mıydı burada? Sponsorluk mevzusu falan var mıydı hatırlamıyorum ben ama. Kulüpten sponsorluk parası falan alamıyorduk lan buradan. Yani alınıyor da biz daha alacak durumda değiliz. Bogdan Stancu tamam. Arnason attık. Lay lay la la lay la lay la. Hmm. Geri çağırıp satabiliyoruz mu direkt? Kiradan geri çağırma yok. Neyse kira en azından orada oynar. Seneye biraz para etme durumu olur. Çünkü bizde zaten şans bulamayacak. Evet arkadaşlar, nostaljimiz devam ediyor. Lauren, Lauren'in şöyle bir sil bakalım. Bizim sıradaki maçımız kim ya? Şöyle bir maçlara bakalım. Sırada ayın on birinde Alanya Spor deplasmanı var. Muhtemelen ligi Alanya deplasmanında açacağız arkadaşlar. S S N'yi de satalım. Hadi bir hızlanalım be. Hadi bir hızlanalım. Bize ne Premier Lig'den ya. Hop, ayın on birine geliyor muyuz? İbrahim Pehlivan'la satılıyor. Şimdi oraya transfer yapma durumu söz konusu olacak. Paramız bir şöyle dört milyon falan olmadı ki. Yok, bir doksan yedide kaldı. Neyse bir orta saha oyun kurucu buluruz o paraya bence ya. Bence önce transferi yapayım, ondan sonra maça geçelim. Evet, şu an bir tane orta saha serbest piyasadan aldık. En azından seneye de satmayı hesaba katarak yaptık. Buma'yla fark tekrar iki iki yakaladılar. iki sıfır öne geçtik. Maça çok sert başladık ama maalesef karşılık çabuk geldi. Sefa Yılmaz Kandeyaş'ın yerine gelsin. Diallo, Willem ortadalar.
Bayano Diallo'nun yerine gelsin ikinci yarıya böyle başlayalım. Seko Koita, Castro. beşledik. beş iki öndeyiz. altı iki, yedi üç kazanıyoruz Alanya'ya karşı. Biraz savunmada toparlarsak eğer, az gol yersek <laughs> gol sıkıntısı çekmeyeceğiz gibi duruyor bizim sistem, biliyorsunuz. Hep gol üzerineydi zaten. Ve e, gollerle başladık Gençler Birliği'nde. Şimdi şöyle bir devam edelim. Miyachi gelecek. Oyun kurucu için iki tane genç. Miyachi geldi. Diğeri kiralık gelmemiş. Oo, Yasin Pehlivan. iki milyon euro. Tamam, güzel teklif de. Şöyle yapalım ya. Kiralık listesinde oyuncu var mı ya? Transfer durumu kiralık listesinde. Yaşta tümü diyelim şöyle. Bize gelebilecek. Kiralık listesinde kim var? Erik. Arudo Erik. Dur bir kiralama listesine Erik değil de. Genel orta saha bu çocuk. Çok da bir şey çıkmıyor. Bari şuradaki rotasyonu arttıralım. Teklifi sunalım. Eric gelsin bize. Josko Gvardiol çok güzel bir stoper aslında ama benim sistemimin dışında bir oyuncu şu an için. Neyse, sezonu artık böyle bitiririz ya. Ya da devre arasına kadar falan kendimizi bir atarsak eminim ki bir şey yapabiliriz. Kadro numarasını ayarla. Miyachi sekiz, Erik on sekiz numarasını, hadi bakalım. Kayseri maçı ne zaman? Şöyle bir Kayseri maçına da bakalım. Tesisleri falan geliştireceğiz. Geliştiremedik. Hiçbir alt yemedik. İçeride Kayseri maçındayız. Bir iki transfer daha yaptık ama öyle etkili bir şey değil. Sadece kadro genişletebilmek için transfer yaptık. Durumumuz gerçekten zor. Arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yosio sen forvete gel. Floyd Ayde sen kanata gel Ayte. Böyle başlayalım bakalım. Kayseri maçında da ilk yarı beraberlik vardı ama içeride bari Kayseri'yi çıkarmayalım. Şu maçları ararız. Hadi la. Bir gol sıkıştıramadık be. Şuna bak, yirmi bir şut çekmişiz, dört şut çekmiş. on bir tane kaleyi bulan şutumuz var. bir bir berabere kaldık ya.
Basit bir puan kaybı. Aha, Trabzon'la kendi evimizde oynayacağız. Hadi Trabzon maçına gidelim. Evet, Trabzon dört üç üç oynuyor. Çok sağlam bir sistem. Biz yine sistemimizi değiştirmedik. Castro'yla da bir sıfır öndeyiz. Abdülkadir Ömür, Daniel Sturridge maçı çok erken çevirdiler. Giovanni Sio buraya gelsin. Başka da zaten bizim çok da bir hamle şansımız yok. Abdülkadir Sörloth içimizden geçiyorlar. dört biri buldu. dört üç. Bir dört dört yapar mıyız? Yapamadık be. Seko Koita. Sazı eline geç aldı. Seko Koita ve dört üç. Yeniliyoruz Trabzonspor'a karşı. Demek ki çok ofansif oynuyoruz. Çok gol yiyoruz arkadaşlar. Buna bir çözüm için hemen şunu yapalım. Savunma takım da çok yorulmasın. Yarı sahada oynasın. Düşük kuralım. Geriden oyun kurarak başlayalım. Ee, biraz da sertleşelim artık. Bu şekilde oynayacağız. Daha verimli olacağını düşünüyorum. Sırada hangi maç var? Çaykur Rize deplasmanı, hadi gidelim. Çaykur Rize deplasmandayız. Karadeniz ekibine karşı. Bakalım nasıl bir tutum sergileyeceğiz. Takım sertleştik diye bu kadar kart gördük. Sertleştik diye herhalde bu kadar kart görmeye başladık. Williams. Golü de kalemizde gördük. on kişiyle Mayo, sen de Erdem'e bırak yerini. Sen de atılma bari. Şöyle yer değiştirelim abi. Giovanni Sio kanada gelsin. on kişi kaldık bedavadan. Lanet olsun. Sırada Galatasaray maçım var. Taktiğin üzerinde yine oynayıp Galatasaray maçına geçelim arkadaşlar. Konuğumuz Galatasaray. Şimdi belli olacak. Sistemimizi oturtmaya çalışıyoruz şu an. Ee, o yüzden sıkıntı yaşıyorum. Ama sistemi çözdüğüm anda da eminim ki bu takımla bile olsun başarı yakalarız. Giovanni Sio buraya gelsin. Castro sen kanada gel. İkinci yarıya da böyle başlayalım. Falcao'nun ve Castro'nun karşılıklı golleri var.
Hadi lan Galatasaray'ı yenelim be. Galatasaray Seko Koita ile bir sıfır e, yeniyoruz. Bir farkla yeniyoruz. iki bir. Artık galibiyete hasret kaldığımız için sevinçte ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Hadi bakalım. Bir sonraki maçımıza gidelim. Artık maç kazanmaya başladık. Sıra Gaziantep deplasmanında. Evet. Antep deplasmanındayız artık. Pekiştireceğiz. Eğer buradan da galibiyet çıkarırsak demek ki takımda bir toparlama, bir gelişme var. üç bire getirdik maçı. üç bir öndeyiz. Giovanni Sio gelsin. Pellistri yerini Eri'ye bıraksın. Başka yapacak değişikliğimiz var mı? Yok. Polamot'un yedeği bile yok. Sakatlık falan vermesin Allah bu sezon için ona. Musa Sow atmış Antep'in de golünü. dört bire getiriyoruz. beş bire getiriyoruz. Artık takım vites yükseltmeye başladı. Şimdi emin olmaya başladım. Galatasaray'da kazanınca, Antep'i de kazanınca demek ki doğru yoldayız. İyi gidiyoruz. Hadi bakalım o zaman. Ee, Başakşehir var. Hadi son maçımız olsun ya. Bir emin olmak istiyorum bu heyecana. Ee, kapıldık ama acaba oturdu mu sistem? Doğruyu buldum mu? Yoksa tekrar kendi eski sistemlerinden kurcalayarak mı yapayım? Başakşehir maçıyla belli olur. Evet, konuğumuz Başakşehir. Edin Visca ve Elia yedek kulübesinde etkili iki tane silah var. Kayzara kart gördü. Rakip kartları gördü ama biz hala golü bulamadık. Şöyle değiştirelim. Castro buraya gelsin. Erik bu kanada gelsin. Forvet'e de Ayten yerine Giovanni Sio gelsin. Haydi bismillah. Şu maçı da alırsak var ya tam havaya gireriz be. Vallahi şu maçı da alırsak havaya gireriz. Seko Koita ile golü vuruyoruz ve Başakşehir'i de bir sıfır yeniyoruz. Golcümüz Seko Koita yine iş başında. İyi oynamışız. on beş şut atmışız. dördü kaleyi bulmuş. Neyse ki golü bulduk. Galibiyetle ayrıldık. Fenerbahçe puan kaybetmiş. Galatasaray yenmiş. Galatasaray zaten aşağıdaydı. Trabzon kaybetmiş. Bu iyi oldu. Beşiktaş da yenilmiş. Biz en karlı mı çıktık bu hafta? Fener, Beşiktaş, Trabzon önümüzdeki takımların hepsi kaybetti. Galatasaray on altı puanla, gerçi Galatasaray da aşağıda değilmiş. Lider Galatasaray on altı puanla, üç puan sadece önümüzde. Kendimizi devre arasına atabilirsek, devre arasında eğer transfer yapabilirsek bence e, şampiyonluk içinde oynayabiliriz. Sistemimizin doğru halini bulduk. İşlemeye başladı. Eminim ki meyvesini toplayacağız. Orta saha istediğim gibi değil. Orta sahaya kesinlikle iki oyuncu lazım. Ondan sonra bir de sağlam bir kanat oyuncusu lazım. Ondan sonra biz zaten vitesi yükseltiriz.
Vay be, ne S M'ydi ama. Sm yirmi belki de oyunun tarihteki en güzel serisiydi. Evet, biraz ufak tefek saçmalıkları vardı transferlerde, ikna vesaire bayağı bir zorluyordu bizi ama genel olarak baktığımız zaman bence S M'nin en iyi serisiydi Sm yirmi. Güzel oldu. Bu bölüme biraz devam edeceğiz. Bu zevki biraz daha yaşayacağız. Bakalım e, neler olacak ileride bekleyip göreceğiz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.